Evet, aşkımla birlikte bugün denize gidiyoruz. Balık tutmaya gidiyoruz. Güzel bir balık olacak inşallah. Hava güzel ama nasibimiz ne kadar bilmiyoruz. Evet dostlar, eşimle birlikte, aşkımla birlikte balığa geldik bugün. Bakalım neler tutacağız. Burası bizim için patlak göz. Adını patlak göz koyduk buranın. Ee, buradan patlak göz mercan çıktığı için e, yaklaşık olarak yetmiş metrelerdeyiz. Bakalım neler tutabiliriz merak ediyorum. Aşkım ne diyeceksin? Rastgele diyorum.
Ben de rastgele diyorum.
Oltalarımızı hazırlıyoruz. Kendi iğnelerimiz, bağladığımız iğneler var. Onları takacağız. Neredeydi benim iğne? En son kopmuştu diye düşünüyorum da. Nereye koydum acaba? Bu muydu? Bu değildi. Böyle. Herhalde buydu. Yok, bu çift yılan değil. Senin iğnenin kardeşinden olacak canım. Yaptığımız iğnelerin kardeşinden olacak. Büyük iğne. Bu değil.
Oo, iğne yamulmuş.
He?
İğne yamulmuş.
Şey yap canım. Ya o yamuk ya kendisi. O kendisi yamuk.
Bu senin oltaymış. Ben hiç böyle iğne kullanmadım.
Öyle mi?
Hmm. Neyse. Sonra değiştiririm.
Şöyle değişik bir olta takmak istiyorum ama.
Bir atayım bakayım ne olacak.
Ne çekecek bakalım, merak ediyorum ben de.
Kafası bozulmuş, kafa ata ata geliyor.
Çok mu bozulmuş kafası?
Kafası bozuk. Sinirlendi. Yan mı geliyor acaba?
Bilmiyorum aşkım. Sen çekiyorsun. Hadi bakalım. Hadi bismillah.
Ay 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 ay.
Hadi bismillah.
Zorlandım.
Hadi bismillah.
Maşallah.
Oo, harika. Getir getir, içeri çek hemen. Böyle göster. Göster canım. Göster güzelim. Oo, harika. Alabilirsin içeriye, makas vereyim mi? Evet, şimdi çekelim. Benimki de indi aşağıya.
Kocaman bu.
Şu kovanın içine koyacağız değil mi? Kovayı ne yaptın aşkım? Orada. Yerde kaldı. Çok güzel yerde. Şu içine koyacağız. Yemişlerdi ben uğraşırken.
Evet.
Çok az su koyayım onun içine.
Ha, koyma ya, boşver. Ben bunu yapamadım canım. Tuttu ama üstteki küçük iğneyle tuttu. Çok şey, bir uzunluğuna bakayım.
Tamam be, ver bana onu. Ver bana canım. Ben sana küçük iğne takıvereyim.
Şuraya koyayım ben bunu.
Sen buraya koy onu.
Şu var işte küçük. Nasıl?
Hayır, o çok küçük. O burada dayanmaz o.
Ha.
Ben sana daha sağlam iğne vereceğim eşim. Bir dakika bekle.
Şeyi uzun. Toparlayamıyorum.
Ben kısaltıveririm ucunu.
Yok yok, yine iğneyi de beğenmiyorum. Alttakine bak gelmedi, üsttekine geldi.
Fark etmez o. Fark etmez.
Nazlı nazlı geliyor. Çok büyük değil herhalde
Çok mu nazlı geliyor?
diye düşünüyorum. Orta boy gibi.
Hey. Merci tavuk. Güzel merciler geldi. Evet. Tam tavalık. Bundan küçüğünü atıyoruz zaten.
Hadi ya, silersin sonra.
Kaldır, kaldır. Bir şöyle çevir.
Bir dakika, bir dakika kaldıramıyorum.
Kaldır aşkım. Elini. Kaldır. Hop. Arkadaşlar bakın. Ne kadar büyük. Şöyle elimi getireyim yanına.
Şurada şey var.
Şöyle. Ha, şey, şeyle şey yapalım.
<laughs>
Evet. Harikasın aşkım. Tebrik ederim. Tebrik ederim canım.
Senin kaçırdığın balık.
Evet, benim kaçırdığım balığı yakaladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şuna bakar mısınız? Şuna bakar mısınız?
Hayır güzelliğe bak.
Şuna bakar mısınız? Olmuyor ya.
Çok güzel çupra çektin yine maşallah. Hmm, aynen ikinci çuprası.
Oo. Harika bir çupra. Evet. Aşkım çuprayı yakaladı. Harika bir çupra. beş yüz gram civarında.
Dört.
Tebrikler canım. Süleyman abinin çupraları yine çekiliyor. Vallahi hep dudağından yakalıyor bu. Balıkları çupralara fısıldayan adam. Evet, bugünkü hasılatımız bunlar. Büyükleri bunlar.